Günün kelimesi.
Mister
Ay ben size ekran verdim mi?
Verdin ha. Verdin verdin.
Ben aldım.
Verdim. Koray'la Cansu denen şahıs da gelsin yavaştan. Bekar. Boom. Çok iyi.
R.
Benim Ranch Simulator'ım var mı ki?
Abi nasıl nasıl yani yani abi?
O ne demek abi?
İndirmiş.
E, uninstall ettim ya her şeyi. Heh.
Abi.
E, abi indir indirmişsindir değil mi?
E yani. Sado.
İkinci videoyu da mı izliyoruz? Ne yapalım?
Rötar.
Tamam, bekar çok güzel. Bu kelime biraz düşünelim bence. Neden bekar ikili?
Ya hayır.
Abi ikinci videoyu hazırlasana. <laughs>
Hayır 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 hayır. O doğru bu arada iste.
Haşar olabilir. Yok. Konuyu değiştirelim.
Koray?
Alo.
Ne haber?
İyidir ağam, senden ne haber?
İyidir.
Başlamadık.
Da var, da var.
Sakin.
Sayar.
Zarar mantık.
Zarar daha mantıklıymış.
Zarar olmaz, R yok ikinci R.
Zarar olmaz. Sayar. Sayar da olmaz. Polar.
Da var ya.
Aa, dolar.
Dolar. Dolar.
Allah'ım ihtiyacımız var gerçekten çok, lütfen duy sesimizi.
Ah be!
Ee, okay, now uh, from then we're speaking English guys, okay? Thank you sir.
Evet.
First word is going to be crave, cause I craved lahmacun.
Canı çekmek, crave.
Aynen. Aynen. Lahmacun çekti canım.
Lahmacun is uh, not good, not good, not good. Uh, crave.
Hmm.
Mm. Money yok. Eyle bitiyor.
Money. E, yok.
Ee,
Böyle dembe gibi, anladın mı?
Black.
Öyle ne?
Yok, black olmaz.
Leng, Lenge.
Black ama.
Black C olmaz. C de yok, A da yok.
Blake.
Lenç.
Blake olur mu böyle?
A yok.
A yok.
A yok ki, A yok.
Aa yok.
Lenç. Lenge.
Blanche. Blen.
Yok Lenç. Direkt Lenç. B, B yok.
E ile bitecek abi.
Biraz gergin gördüm seni.
E ile bitmesi lazım.
Lenge. Lenge.
Seni biraz gergin gördüm Koray bugün.
Lenge lenge.
Bu ne abi, böyle bir kıçından kelime uydurdun.
Bright.
<unintelligible>
Nasıl lan Lenge?
Bright.
Lenge lenge.
Lenge hangi dildeydi ya?
Aynen.
Ha.
Ha.
E R'yi bir daha kullandırttın bana.
Lengte.
Aa pardon.
Ama lütfenin yani. Drake.
B yok.
Ama popstar ama nokta.
<laughs> Bir daha R kullanalım.
A var, A var, A var.
Bitches calling my phone.
R.
Plane. D var ama. Plate. Yok.
D orada değil.
A yok, A yok.
D orada değil.
Delay. Olmaz. Abi bu ne ya? Hep zor kelimeler gelmeye başladı artık ama ya.
Aa,
Hmm.
Bende hiç yok ya.
E, D, D, hmm. Hmm.
Udone tarzı bir kelime yapısı var muhtemelen.
Aa. Dodge.
He. Denenebilir. Canımız sağ olsun.
Aa, due ile bitiyor. E,
Evet.
Audio.
a, yok, yok.
<laughs> Do ile bitiyor derken due ile mi bitecek sence?
Due. An, a, aynen aynen due ile bitecek.
Evet.
Video.
Aa, undue.
A yok. He, uygun.
Undue. Ya
Yanlış mı yazdım?
Ya doğru yazdın, doğru yazdın.
Aferin lan işte bak kafamız beraberken çalışıyor, farkında mısın?
Gereksiz. Let's go.
Arkadaşlar çok basit bir ülkeyle devam ediyorum. Oha abi, yani bunun da Brezilya olmadığını bilirsin.
Ay, bunu bilirsin ama. Çok belli.
Peru.
Olmadığını bilirsin. <chuckles>
Arjantin, Arjantin.
Aa.
Tam Arjantin'de değil sanki.
Arjantina'yı da gerçekten nasıl değil?
Şili, Şili, Şili.
Nasıl değil?
Arjantin o sağdaki kıvrım var mı işte?
Abi tek sefer dik seferde yani şunu da gerçekten Makedonya olmadığını bilecek adam mı? Güney Amerika.
He. He. Hadi bakalım bul.
Peru.
Yaz da yerini öğren. Bu orta bir ada ülkesi falan bile olabilir.
Yok.
Orta Amerika galiba.
Abi siyah, mavi, kırmızı, beyaz bir de bir güneş var gibi.
Ya, Karayip tarafı bir ada ülkesi de.
Ne olabilir? Sinsi Delya beşinci ayında çok sağ ol.
Hangisi bilmiyorum.
Tubiş üçüncü ayında hoş geldiniz.
Birisi Antigua yazmış.
Aa, şimdi
Abi bak bunun da gerçekten Barbo Antigo yani.
Antigua da.
Ay çok güzelmişsin sen.
<laughs>
Çok güzelmiş bayrak, hoşuma gitti. Ay şimdi bir dakika uzmanlığımıza geldik. Abi Serious Sam.
Aa, bu biliyorsun bunu. Aynen iki ama bir değil.
Serious Sam iki. Çok güzel oyun lan. iki bin beş mi? Ne yaptın? Ben öleceğim, yaşlandım. <laughs> Nasıl lan?
Biz yaşlandık artık. Bittik biz.
beş, üç, altı, yedi, sekiz yaşındayken oynamışım bu oyunu. God damn. Waffle. Yine uzmanlık alanımızdan bir tanesi.
Hımm, bu kolay.
Haren. Heran.
Heron.
He.
He, Heron. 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 Heron.
Heron.
E bence ortada.
Heron.
Bence R kesin ortada oldu.
Heron.
Ben
Aynen.
Hmm. Aynen Heron. Balıkçıl demek.
Bu kadar basit abi. Şimdi bence bu P burada değil. Nip. P ile de bitmiyor. O yüzden bu P bunun başında diyorum ben.
Hayır.
Niye pi olabilir?
Cap. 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 K R P orası. P orası.
Oğlum P burası değil lan.
Recap. Ha. E. Cap.
Kim Nipi bilen burası ya.
Bu repay bence.
Ne
Tam recap olabiliyor yukarıdan aşağı yine.
Aa.
Aa.
Evet o zaman recap.
Recap.
Çünkü C A P var.
Tamam. Burası ne peki? Bu
Hmm.
Siyasete girmeyelim.
bu bu ne?
<laughs> P, P,
C H P dedi ya.
<laughs> Pecan diyorlar.
C A P ama C A P.
<chuckles>
Pecan, pecan.
Pecan. Pecan. Okay. Pecan. Pecan pie.
E,
Eee?
Nenni.
abi
Nanny.
Abi, sağ.
neni? Ama nasıl iki swap ya?
Piper.
Çok daha iyi olmalıydı.
Yakışmadı.
Yakışmadı. Sağ ol abi yazar.
Pecan pie.
Hiç konuşmadı. Sağ ol abi, o zaman senin uzmanlık alanına geldik abi. Buna da tek atamazsan artık gerçekten bir şeyleri tekrardan bir düşünmenin vakti geldi yani.
Hemen gelsin. Tak diyebileceğim.
Çok haksız.
Tamam.
Niye gelmiyor?
Forrest Gump galiba.
Hayır abi, Forrest Gump değil.
Hı,
Yakın, yakın.
Bu geçen de
acele ettim.
Ben de öyle bir şey hissediyorum.
aynısını yaptı ya. Uf, Posterdle gelsin. Bu ne? Ten rengi var.
Çok, evet, çok çok ten rengi.
Hımm.
Arka arkaya duran iki tane insan mı?
Ben ten.
Öndeki kadın, arkadaki adam mı?
Üç Yan yana yani. Hımm.
Üç tane adam var. Üç tane insan var orada.
Aa, kadın oldu, kadın kadın. Bir, iki, üç kadın.
İki, iki kadın bir adım. İki kadın bir
İki,
Sağ altta title
adam değil mi?
iki kadın bir adam.
var.
İki adam.
Cruel Cruel.
Two girl, one man.
Yok.
Böyle bir ş tahmin mi var
<laughs>
<chuckles>
ya?
Abi şu sağ altta bir şey yazıyor da.
Birisi yok.
Cruel. C falan mı?
Obstrüsiyük obstrüktif.
Evet, ilk harfi C gibi de.
Cruel Intentions. Intention. Aynen, Cruel Intentions.
Yalnız bu film on sekiz üzeri yaş mı gibi mi?
Ama poster çıktı zaten.
Aa, bu kadın ne kadar genç ya.
Sanki öyle. Gençlik macera gibi bu ya. Komedi gençlik dizisi gibi.
Hehe. Abi Moviedle'da çalışmasa artık ama biz ne yapacağız yani? Hangi devirde yaşıyoruz, Moviedle çalışmıyor?
Zaten Netflix'i de aldılar elimizden.
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Evet, Netflix paralı yaptılar. Söyle abi.
Eee, bence son zamanlarda ülkemiz D N S'lerinde sıkıntı var.
Ay, bende Moviedle tekte açıldı bu arada.
İşte benim D N S'imde sıkıntı var işte.
Sen D N Google Google D N S misin sen? Google D N S'e geç bir.
Ben hatırlamıyorum.
Bak şıkır şıkır düzelecek.
Alp Kalp Bey, seninle yaşıt mıydık biz ya? Ben de doksan yediliyim. He, ben de doksan yediliyim. Kim milyoner oynar mıyız bugün? Yok arkadaşlar. Ya bu ayağın uğraştı ne olursun.
Oynaya oynayalım ya, güzeldi o ya.
Bu bilgi yarışması yani Kim Milyoner mi?
Neden oynamıyoruz ki yani?
Ha, sen in, sen de yüklü değil değil mi?
Ah geldi.
Yok ya, <unintelligible> de.
Ben Affleck gördüm orada.
Şey, Argo mu? Değilmiş. Ben Affleck'i ben de gördüm.
Ben Affleck gördüm mü yoksa Ben Affleck mi gördün?
<laughs>
Hı.
Bu ne la?
Bir durdu bir ara ç
Ya yeni bir film. Yani yeni derken
Forrest Gump.
Kesinlikle kendi özgür hür irademle yaptım arkadaşlar.
izlemedim.
Şimdi en önemli kısma geliyoruz. Bakın. Bakın. Bakın.
Tamam.
Çok sevgili canlı yayın ahali.
Bunu gönder.
Eğer ki beni duyuyorsanız yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve kanalımızın çok sevgili botları tam şu noktada chat'e dolar yazar mısınız be? Şey çıktı ya.
Chat dolar biraz da.
O Wordle...
sıfır sıfır bir sıfır bir bir sıfır bir. Tamam, ben büyüm yaptım.
Chat dolar birazdan şakasını kaçırdım bu şakayı yaparken. Koala Boy dördüncü ayında ya geç kaldık darısı iki basamaklı aylarımıza demiş. Amin. Çok sağ ol canım benim. Sinsi Delya beşinci ayında hoş geldin. O zaman chatte dolduğuna göre kapat ve başla. Bön, aptal, sersem, kimse.
Ahmak.
Bilmiyorum.
Öyle ahmak akma. Aptaldı galiba. Sümerler'de sağlık tanrıçası.
Aptalı cümle değil.
Bu.
Bu kesin böyle iki harfi falan bir şey o çıkacak, ben ona eminim de.
Olabilir. Hatırlamıyorum.
Hadi bakalım.
Ne sağlık tanrıçısı mı?
Avanak olabilir önceki.
Hmm.
Sümerler'de sağlık tanrıçası abi. Pas.
Neydi bu kızın adı ya? Kızın adı neydi?
Bobber.
Göster Gobır. Gösterişli şatafatlı. Cafcaflı.
Bergama diyesim geliyor ya. Bergama olabilir mi?
Bence cafcaftır ya.
Onu geçtik abi. Gösterişli, şatafatlı.
Yapacaklıdır ya. Lığlı vermiş soruyu.
Sözlerin veya davranışların birbirini tutmaması.
Cafcaflı.
Çelişki.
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 Geri bildirim.
Dönüt.
Dönüt.
Çeşitli renk ve büyüklükte karelerden oluşan desen veya kumaş.
Ekose.
Ekose. Anlayış, seziş, sezgi.
Feraset miydi bu?
Hayır canım.
Siyaset başkaydı sanki.
Bence böyle diyorsanız bu ferasettir.
Farkındalık mı?
Arkadaşlar bu ferasettir.
Değil.
Anlayış, seziş, sezgi.
Siz böyle dediyseniz.
Farkındalık değil mi ya?
F öyle eski Türkçe bir şeydi bu ya. Değil.
Feraseti ya sen. Ben Sadullah abiye güvendim.
Ağız ve burun boşluğunun arka bölümü.
Yeni.
Geniz.
Deniz.
Dışta kalmak üzere, dışında sayılmak üzere müstesna. Hmm.
Hariç.
Hariç.
Hariç. Yapı kurma, yapı yapma, kurma. İnşaat mı?
İnşaat.
İnşa. İnşadır bence.
Bence de inşaat.
İnşa, T yok.
Bence.
İnşa.
Damızlık erkek koyun. Koyun.
Koray. Ay, özür
Abi.
Koç. Tarlı ta ne? Taşlı tarla.
Taşlarla.
Ne kadar enteresan enteresan.
Neydi bu? Lavada mıydı?
Taşlı tarlayı niye taşlı tarla
Humbaba mıydı?
<chuckles> Çok Lapseki diyesim geldi nedense.
demiyoruz da başka bir şey söylüyoruz ki?
Lapseki neydi?
Lapseki değildir ya.
O, o neydi?
Bu bir ilimiz, ilçemiz ya.
Hayır. O ilçe ya
Bu
Lapseki yer.
doğru. Sen niye yazdın ki onu?
Lata Ceyda'ya yazdı. Özdeyiş slogan.
Motto.
Motto evet.
Eee, motto muydu?
Bir şeyin iyi veya kötü olma özelliği, kalite, özellik.
Kendim.
Nitelik.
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 Matematikte sıfır noktası, orbit.
Origin. Origin ya.
Origin aynen. Orbit
Or
Bir şey de. O iyi var arada.
dünyanın şey.
İyi var. Origin.
Origin. Yani.
Kızgınlık, hışım, hiddet, gazap.
Öfke.
Baykuşgillerden orman... Puhu lan. Pokerde bir oyuncunun önündeki paranın tümü. Rest. Yapay, yapma, sentetik. Sentetik.
Suni.
Sahte. Suni daha mantıklı. Bence suni direkt.
Sun.
Suni.
Suni bir,
<laughs>
İlk tek
bir, yani bir, bir, bir ne?
Kişilik belirgin sunni.
Evet, bir sebebi bu.
Kişilik, kişilik belirgin özellik.
<chuckles> şahsiyet. Şahsiyet.
Nasıl yani ya? Kişilik belirgin özellik. Şahsiyet mi hakikaten?
Şahsiyet. Evet.
Tamam. Biraz gerginsin. Ölünün içine konuldu. Ne? Ölün tabut.
Tabut aynen.
<chuckles>
Orta Asya'da büyük devlet ve uygarlık kurmuş, yazılı anıtlarla sanat yapıtları bırakmış olan bir Türk ulusu.
Uygur.
Uygurlar diyorum şu an.
Hile, düzen, dolap. Salabilirsin.
Neydi bu?
<laughs> Bilmem abi ne?
Artık seni biliyor olman lazım.
Üç kâğıt mı? Üç üç kâğıt üç kâğıt olur mu?
Üç, üç biraz mantıklı.
Değer, kıymet. Eller kadir kıymet bilmiyor an. Ne bu? Değer, kıymet,
B ile değer kıymete ne olabilir ki?
A!
vefa.
Value, value,
Aha.
<gasps>
value, value.
A.
Ama pembe veya erguvan tonları ile karışık koyu kırmızı renkte saydam yakut.
Yakut.
Yani, yani.
Dermansızlık, güçsüzlük.
Zemzem.
Zemzem ve zafiyet.
Safiyet mi?
Aynen. Bana da öyle.
Arkadaşlar,
iki A ile. iki A. Aa,
Sümerler'de sağlık tanrıçası.
Aa, tek aileymiş.
Bu mu lan hakikaten?
Bo dediler chat'ten.
Ben bu ben söylemiştim bunu, sonra kendimden şüphe duydum ve nereden aklımda kalmış biliyor musun?
Bo.
Bulmacadan.
Nereden kalma?
Şimdi bunu bilemezmişiz. Bu ne abi?
Zaten.
Bön, aptal, sersem.
Başka nerede i işine gelecek ki yani?
Ablavut.
Çarşıda karşına çıkacak hâli yok ki bu.
E yani. Abi ablavut ne peki? Yani bu bön, aptal, sersem,
Bundan sonra ab ablavutu
Ben aptal
mesela ahmak,
kullanacağım.
sersem kimse.
salak,
Bundan sonra
E, işte bu oyunu yapanlar işte ablavut
aptal.
abla
girerler yani.
Koray bana ablavut ablavut damlanma, tamam mı?
Tercüme.
Bundan sonra ablavutu kullanacağım. Ağam sada ablavut ablavut konuşuyor.
Ablavutun hakkı ablavuta.
Bu Lata Ceyda'ya yazar. Lata dedi, ben ona güvendim chatte, bir tek o yazdı çünkü. Valör. Ha evet.
Valörmüş işte, dedim ben size.
Valör, valör Türkçe değil ki.
Ve ben ve Value dedim.
Valör. Value dedin sen. Valör demedin ki.
Evet. E, tamam value bu Fransızcası da valeur işte.
O zaman bugün arkadaşlar.